Merhabalar, bugün sizlerle Pinoo ile sıcaklık nem sensörünü çalıştıracağız. Kodlayacağız aynı zamanda da. Gerekli olan malzemelerimiz yine Pinoo kartımız, DHT11 yani sıcaklık nem sensörümüz, sıcaklık nem sensörü ile Pinoo arasındaki bağlantıyı sağlaması için bağlantı kablomuz ve USB kablomuz. Şimdi bağlantıyı yapıyorum. Sıcaklık nem sensörümüz dijital pinlere bağlanacak. Hemen ucuna taktım. Daha sonra da buradan ikinci pin, dijital ikinci pine takacağım. O da Pinoo kartımızın üzerindeki bir nolu kutucuğa denk geliyor. Sonra hemen USB kablomu da bilgisayara takıyorum. Bu şekilde bağlantıyı kurmuş olduk. Şimdi kod kısmına geçelim. Kod kısmında yapacağımız şey sıcaklığı serial port ekranına yazdırmak. Aynı zamanda nemi de serial port ekranına yazdırmak. Kodları anlatayım size. Bu kodumuzda da bu sensörümüzde de ilk önce bir kütüphane tanımlamamız gerekiyor. Kütüphanemizi include komutuyla tanımlıyoruz. DHT11 kütüphanesi. Kütüphaneleri videomuzun altında sizlere linklerini vereceğiz. Oradan indirip kurabilirsiniz. Daha sonra DHT11 pin isminde bir tane değişken oluşturuyorum. Onu da ikinci dijital pine yolluyorum. Daha sonra DHT11 isminde bir nesne oluşturup onu da DHT11 ismini veriyorum. Daha sonra seri void setup kısmına geçeceğiz. Void setup kısmında herhangi bir pin mode işlemine gerek yok. O yüzden sadece serial port ekranını başlatacağım. Onu da serial begin 9600 komutuyla başlattım. Daha sonra void loop'un içerisine geldim. Şu void loop'un ilk satırında 11. satırda şunu yapmamız gerekiyor. Bir değer okumamız gerekiyor. Hani sıcaklığın değeri var. Aynı zamanda nemin değeri var. Bu değerleri bizim almamız gerekiyor. Bu değerleri almak için de ben integer veri tipinde bir chk isminde bir değişken oluşturdum. Bu chk değişkeni dht11.read komutuyla DHT pinimizden yani ikinci pinimizdeki verileri okuyor. Daha sonra bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Bunu yazdırırken de serial println sıcaklık yazdıracağım. Daha sonra yanına da bir aşağı satırına inip yine serial println komutuyla float tipinden DHT11 temperature komutuyla ikinci pini okutuyorum. Daha sonra aynı şeyi nem için de yapacağım. Serial print komutuyla nemi yazdırıyorum. Daha sonradan da aynı serial println komutuyla float veri tipini DHT11 humidity komutuyla da nemi yazdıracağım. Ama şurada ufak bir oynama yapmam lazım. Şuraya da println diyeceğim. Çünkü alt alta yazmalarını istiyorum. Ve araya da ilk önce saniye koymadan bakalım. Daha sonra düzgün durmazsa saniye de koyarız. Şimdi portumu kontrol ettim. Portumda sıkıntı yok. Kodumu yüklüyorum şu an.
Kod yükleniyor. Evet, yüklemem tamamlanmak üzere ve tamamlandı. Şimdi port ekranına bakıyorum. Sıcaklık ve nemi yazdırıyor. Arada da 2 saniyede bir yazdırıyor. Ama istersek bunları şöyle yazdırmaya çalışalım. Yan yana yazdırmaya çalışalım. Otomatik kaydırmayı bir durduruyorum. Hemen göstereyim şurada. Sıcaklık yazdı. Sıcaklık şu an içinde bulunduğumuz odanın sıcaklığı 30 dereceymiş. Nem de yüzdelik cinsinden %55'miş. Bu sürekli bu okumaları yaptırıyor. Daha sonra size şöyle nemin değişebildiğini göstermek için sensörün ucuna elimi koyuyorum biraz daha. Bakın nem artmaya başladı. 56 oldu, 66 oldu. Sıcaklık yine aynı. Sadece nem değeri değişiyor. Sıcaklık da ortamın sıcaklığı arttığı zaman zaten otomatik olarak değişecektir. Programımız bu kadardı. Kodumuzu da yazdık aynı şekilde. Bu sıcaklık nem sensörüyle bir termometre yapabilirsiniz. Ya da evinizin herhangi bir odasına koyup oda sıcaklığını falan ölçebilirsiniz. Kendi hayal gücünüzü kullanarak daha çok farklı çeşitli projeler yapabilirsiniz. Pinoo kartıyla zaten istediğiniz projeleri çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sensör tanıtım videomuzda görüşmek üzere.